Altınova bir renk olsa hangi renk olurdu?
Yeşil tabii ki.
Altınova'yı tek renkle anlatamayız. Altınova çok renkli. Gökkuşağı gibi olurdu Altınova.
Siyah olurdu.
Mavi.
Siyah.
Kahverengi olurdu.
Yeşil.
Bordo.
Kırmızı.
Sarı.
Mavi.
Kahverengi uyardı.
Kırmızı beyaz.
Doğasıyla yeşil olurdu.
Altınova denizle doğanın buluştuğu çok güzel bir yerde konumlanmış bir ilçe. Bence turkuaz rengi çok iyi olurdu.
Yeşil olması lazım çünkü yeşillikte insanlar haz gelir. Çünkü yeşil doğa her zaman iyidir, güzeldir. Yeşillik olan yerde hayat olur, su olur, bahar olur, mutluluk olur.